Olabilir, sorun değil. Evet, pardon.
Türkiye İş Kurumu'nun uyguladığı bir ödenek türü.
Hükümet koronavirüs pandemisi sebebiyle büyük işten çıkarmaların önüne geçmek için çalışanların maaşlarının bir kısmını İşsizlik Sigortası Fonu'ndan karşılıyor. Bu sistem kısa çalışma ödeneği olarak biliniyor.
İşçilerinin belli bir oranda işten ayrılması, işten çıkarılması, ücretsiz izne ayrılması gibi durumlarda uyguladığımız ödenek türü.
Kısa çalışma ödeneği maaşın bir kısmını patron yerine işsizlik fonundan yatırdığı, işsizlikteki artışı frenleyen en büyük desteklerden biri oldu.
9 88 73.
Kahramanmaraş İşkur Müdürü Ali Yüce kısa çalışma ödeneği hakkında bilgiler vererek bu sayede birçok vatandaşın da pandemi sürecinde mağdur olmasının önüne geçildiğine dikkat çekti.
Kısa çalışma ödeneğinde faydalanabilmek için son 3 yıl içerisinde 600 gün sigortalılık süresi ve son 120 gün kesintisiz çalışmak gerekiyordu. Tabii bu şartlar daha da iyileştirilerek bu süre 450 gün ve 60 güne indirildi. İşletmeler kapasitelerinin düşürmesiyle ilgili bize müracaatlar oldu. Yaklaşık 3500 civarında işletme başvurdu. Kısa çalışma ödeneği şartlarına uyan, haiz olan 38.000 civarında çalışanımıza, işçimize, ücretsiz izine ayrılan işçilerimize aylık yaklaşık 1762 TL üzerinden kısa çalışma ödemesinde bulunduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla da kısa çalışma ödeneği süresi 3. defa uzatıldı. Bu sürede 31 Eylül'e kadar kısa çalışma ödeneğimiz, uygulamamız devam edecek. Ancak burada şöyle bir ayrıntı var. Kısa çalışma ödeneğinden 1.7.2020 tarihinden önce kısa çalışma ödeneğine başvuran işletmeler faydalanabilecek. Yine il müdürlüğü bazında herhangi bir başvuru değil, online başvuruları alıyoruz. Burada kısa çalışma ödeneği için çalışanlarımızın herhangi bir başvurusu yok. Uygulamamız devam ediyor.